Şafak vakti. Oklarım daima hedefini bulur. Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
İlk kan.
Arkana bak. Ben oradayım.
Düşman katledildi.
İşgalcilere merhamet yok.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olur.
Bir düşmanı katlettin.
Dilerim ay sana merhamet eder.
Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Geri çekil.
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
Katledildin.
Ay kayboluyor. Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Düşman katledildi.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Toplan. Düşman katledildi. Takımın geri çekil. Katletti.
Cevabımı oklarımla veririm.
Bir düşmanı katlettin.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Takım arkadaşın kat geri çekil. Düşman katledildi. Geri çekil.
Stratejik bir geri çekilme.
Seri katil. Yardımsız skor.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Geri çekil. Tamam.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna. Ha! Gayemden geri dönmeyeceğim. Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Kaplumbağada toplan.
Son vatanımız Azriye için.
Düşman katledildi. Toplan. Geri çekil.
Ay ışığı benimle.
Bir düşmanı katlettin. Toplan. Yetersiz mana. Geri çekil. Takımın kaplumbağayı katletti.
Oklarım daima hedefini bulur.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Yardımsız skor. Seri katil.
Arkana bak. Ben oradayım.
Kana susamış.
Dilerim sana merhamet.
İki de iki.
Bir gece bir seçim. Ay ışığı her zaman karanlık ve ormanın her köşesine zarar yağar.
Bir kuleyi yıktın. Buraya kadar.
Geri çekil.
Savaşa dönmeye hazırım.
Geri çekil. Geri çekil.
Ay ebediyen üzerimize parlar.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın bir kule ikide iki. Üçte üç. Bir kuleyi yıktın.
Cevabımı oklarımla veririm.
Yardımsız skor. Toplan.
Ay ışığı benimle.
Bir düşmanı katlettin.
İşgalcilere merhamet yok.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi.
Ormandan bir armağan.
Toplan. Takımın kaplumbağayı katletti.
Bu orman yanabilir.
Bir kuleyi yıktın.
Ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Saldır.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Düşman katledildi. Geri çekil. Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar. Durdurulamıyor.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Tamam. Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Düşman katledildi.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır.
Takım arkadaşı bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Yalnız Takımın bir kule yıktı.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Toplan! Lord'a saldır.
Ya! Ya! Gayemden geri dönmeyeceğim.
Takımın lordu katletti.
Başarılı bir av daha. Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet. Bunlar her avcının kurallarıdır. Ay ışığı benimle.
Ezip geçti.
Kayboluyor.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Ezip geçti.
Yardımı takip et.
Skor.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Anlık infaz. Takım arkadaşın katledildi.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Anlaşıldı.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Anlık infaz.
Ya ormandan bir armağan.
İki de iki. Geri çekil. Saldır.
Ay ışığı benimle.
Seri katil. Anlık infaz.
Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Düşman katledildi. Takımın bir kule ikide iki. Zafer!
Ben karanlığı delip geçen ay ışığı.